Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber etkinlik yapacağız. Bu elimdeki malzemelerle neler yapabileceğiz onu konuşacağız. Ondan sonra yapacağız arkadaşlar. Elimde bir A dört kağıdı var. İki tane dankek kalıbı var. Bir tane böyle etkinlik ipi var. Bir poşet dolusu kapak var. Bunlarla neler yapabiliriz sizce? Bunlarla belki bir Bar- Barbie'nin dolabını yapabiliriz. Böyle şöyle yapıştırırız. Ee, giyim modası da olabilir. Şöyle yapıştırırız. Ondan sonra A dört kağıdıyla üstünü kapatırız. Aa, olmazsa A dört kağıdıyla bile bir Barbie duşakabini yapabiliriz. Kapaklarla çok değişik şeyler yapabiliriz. Ama benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şunu şöyle koyup, şunu da şöyle koyup, ay düştü. Şöyle dengeli olmuyor gerçi arkadaşlar, neyse. Neler yapabiliriz? Ah, bir Barbie piknik masası. Bence çok güzel olabilir. Hmm, nasıl olur? Şuradan parçalara bölerim. A dört kağıdıyla e, kenarlarını kaplarım, dengelerim. Kapaklarla da küçük küçük şunlardan parçalar kesip şöyle dikdörtgen yapıp şuraya yapıştırıp buradan bir kapak alıp şey yaparsam çok güzel bir piknik masası olur. Büyüklerle de süslerim. Bence çok güzel bir şey olabilir. Arkadaşlar ben hemen buradan makasımı alıyorum. Makasım neredeydi? İşte burada. Burada makas e, şeyim var. E, pirit makas içinde var. Evet, buradan tatlı turuncu makasımı alıyorum. Ve arkadaşlar e, şöyle yapabiliriz. Ay şöyle yapabiliriz. Düşündüm bile. E, şunu şuradan minik minik böyle uzun minik parçalar keseceğim. Şöyle. Şöyle. Ay kesemedim arkadaşlar. Biraz yamuk oldu. Ama önemli değil. Bunu boyamamıza bile gerek yok arkadaşlar. Çünkü dankek kalıbı süslü. Şunu şöyle yapacağız. Ee, yok biraz şöyle oldu. Hmm, şöyle olsa. Hmm. Şimdi bunu birazcık daha fazla katlamalıyız arkadaşlar. Katladım. Ee, ondan sonra şurayı da katlıyorum biraz. Evet.
Şöyle. Aa arkadaşlar şöyle olabilir. Evet, altına da kapaklardan küçük. Arkadaşlar şimdi benim dediğimin tam tersini yapacağız. Bakın şu kenarlarına şöyle şunları katlayıp şöyle katlayalım. Şöyle yapıştırıp böyle altına da şun, şu kapaklardan yapıştırabiliriz. Bence arkadaşlar çok güzel bir fikir. Siz de benim fikirlerimden yararlanıp yapabilirsiniz evde. Evde kaldığımız dönemlerde böyle etkinlikler çok güzel gidebilir. Kırmızı, e, kırmızı sandalyeme kırmızı bir kapak bence çok yakışır. Bant kullanacağım ben arkadaşlar. Çünkü bantla daha tasarruflu olabilir. Yani daha iyi yapışabilir diye düşünüyorum. Evet. Hemen bandımı alıyorum. Bandım e, ucunu bulamadım. Bant ucu bulmak bazen çok zor oluyor. Bant ucu çok zor bulunuyor. Evet. Arkadaşlar bunun ucunu umarım bulurum. Bulurum. Ah buldum arkadaşlar. Hemen alıyorum. Bandın ucunu hemen. Ah. Arkadaşlar olmadı. Neyse. Arkadaşlar bu niyeyse şey yapıyor. O yüzden alttan ka- e, kağıt ile şunu hemen şöyle şöyle yapıştırdım. Şunu da şöyle e, ters koyacağız. Şunu çünkü tersten yaptığım için bunu birazcık daha fazla katlamamız gerekiyor. Ay. Arkadaşlar. Şöyle. Evet tam şöyle bandımızdan bir parça koparıyorum. Bir parça kesiyorum. Evet bir parça kestim. Şöyle şuraya yapıştıracağım. Ay arkadaşlar, heh, tam. Tam böyle. Şöyle bir de sağlamlaştırmak için şöyle katladığım yerlerden yapıyorum. Bakın arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı bir piknik masasına şimdiden benzedi. Şimdi altında ya da arkadaşlar kapaklara gerek yok bile. Evet arkadaşlar kapaklara gerek yok bile. Şimdi de ne oldu? Ama bunu da dik tutabilecek bir şeye ihtiyacımız var. Nasıl dik tutabiliriz?
Hmm. Dik. Bir dakika arkadaşlar. Hemen toka yerime bakıp geliyorum. Gördüğünüz üzere burada var. Ş- e, videoyu hemen duraklatıyorum. Evet arkadaşlar. Buradan lastik alabilirim. Lastiklerimi aldım. Evet. Lastiklerimi aldığıma göre etkinliğimize devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Buradan e, siyah renkte bir e, ş- e, lastik alacağım bence. Çok hoş olur. Ben de sürekli ı falan diyorum. Yani niyeyse bende böyle bir <laughs> alışkanlık var. I falan diyorum. Şu lastiğim umarım geniş yeter. Aa arkadaşlar direkt şöyle gitti. Ama neyse. Bunu düzeltebiliriz. Evet şöyle. Ay arkadaşlar bence bu lastik olayı birazcık e, etkinliğimizi bozacak gibi. Tekrar gel gel gel. Açıyoruz ondan sonra. Arkadaşlar lastik çıktı. Bence lastik işi yaptı. Şunu da iyice bir e, şey yapmak için burada. Arkadaşlar bandın ucu yine gitmiş. Bandın ucu yine gitmiş ama Allah'tan burada bir tane var. Ben arkadaşlar bir, bir sandalyeli yapacağım. Çünkü diğer sandalyelerde çok zorlanırım. Eğer diğer sandalyeleri yapmaya kalkışırsam. Arkadaşlar bandın bir ucu da kıvrıldı arkadaşlar. Ah, tamam. Ya da şunu şöyleyken şöyle yaparsak. Hemen bandı da arkadan sabitleyecek şekilde yapıştırıyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan e, durmasını sağlayacak. Şimdi buldum. Şu gördüğünüz e, şeyden, e, kek kalıbından şöyle şu kenarından uzun bir parça alıyoruz. Tam şuradan altına koyuyoruz. Ve kıvırıyoruz. Hemen şuradan e, bir tahta kalemi alıyorum. Siyah tahta kalemi. Şöyle istediğiniz kalınlıkta olacak şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra çiziyoruz.
Tam burası. Arkadaşlar ya da olmadı. Yanlış yaptım. Elim biraz titredi. O yüzden e, boyayı siliyorum. Ben göz kararı olarak yapacağım. Şöyle şuraya ve şuraya koyacağım. Bakalım uyuyorum. Uyuyor mu? Evet, tam oluyor. Böyle bu şimdi, şimdi şu boyalı kısımları katlıyoruz. Boyadığımız çizgiye doğru katlıyoruz. Bunları da sıkılaştırmak için elbette bant kullanıyoruz. Sıkılaştırmak için. Arkadaşlar birazcık dağınık çalıştım. Çünkü yani düzenli hep düzenli hep düzen, hep düzenli çalışırım arkadaşlar. Ama bu sefer yani biraz karışık oldu. Neden bilmiyorum. Ama neyse. Ee, şimdi şunu alıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bak, tahta kalemimin ucunu açık bırakmıştım. Az kalsın kuruyordu. Evet arkadaşlar, piknik, piknik masamız hazır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok tatlı minik bir piknik masası yaptık. Böyle şuradan da tutuyor. Çok tatlı minik sandalyeli. İstediğiniz kadar sandalye yapabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar sandalye yaptım. Hemen şöyle tutacağımıza yerleştiriyorum. Çok tatlış bir piknik masası yaptık. Kapaklardan kullanmadık. Kağıttan kullanmadık. Sadece kek kalıbı ve bir bant kullandık arkadaşlar. Siz de bunun gibi malzemelerle çok değişik şeyler yapabilirsiniz. Mesela kek kalıbından güzel bir e, mektup, kartpostal gibi şey yapabilirsiniz. Kapaklarla süsleyebilirsiniz. İple süsleyebilirsiniz. Yani böyle çok değişik şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Babamın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma da like atın. Arkadaşlar eğer bu, bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.